Arkadaşlar hızlı bir şekilde baktığımızda, aa ben bu videoyu yeni attım bu arada, bin doksan beş beğeni, on bin beğeni, on bin yüz beğeni ve on bin beğeni görüyorsunuz, bir deneme hesabı. Şimdi nasıl yapıldığını hızlı bir şekilde geçelim. Hepinize selamlar dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi TikTok'taki beğenilerimizi, takipçilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Arkadaşlar görüyoruz ki bir deneme hesabı var. Yani ben bu videoyu yeni attım bu arada. Diğerlerine de bakıyoruz, on bin, on bin yüz olarak ilerliyor arkadaşlar. Takipçi de on bin takipçi olmuş. Peki bizler bunları nasıl yapıyoruz? anabayiniz nokta com sayesinde sistemin link açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına geliyoruz. Dostlarım şöyle bir şey var. Sistemi bir buçuk sene yani ya da iki sene falan oldu kullanıyorum. Hiçbir sorun görmedim bugüne kadar ve sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. En eski videomuza girip bakın yine göreceksiniz, bilginiz olsun. Hemen kayıt olacağız. Google ile kaydınızı gerçekleştirebiliyorsunuz ya da sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı girip e-posta, telefon ve şifre girerekten anında üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Zaten sisteme böyle uzaktan baktığımızda yani sistemin ileri seviye gelişmiş bir sistem olduğunu kendimize görebiliyoruz. Neden? Çünkü abi aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Paket fiyatları da o kadar ucuz ki birazdan göreceğiz, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede üç çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçip tutarı girdikten sonra telefon numaramızı girip bakiye ekle basıyoruz ve yeni sipariş kısmına tekrardan geliyoruz. Hemen TikTok beğeni bulacağız. Sadece beğenine bakmayın. Takipçi olsun, izlenme olsun, yorum olsun. Bunlara da bir göz gezdirin. Çünkü ben sistemi sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. Kaçırmanızı da asla ama asla istemem. Baktığımızda bin adet beğeni dokuz T L hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. Ben genelde on liralıktan alırım arkadaşlar. Biraz daha iyi. Yine de siz bilirsiniz hangisini almak istiyorsanız buyurun. Hemen bağlantımızı kopyaladık. Yapıştır dedikten sonra miktar diyor. Bir yirmi adet deneme amaçlı gönderelim. Siparişi ver dedik ve siparişimiz alındı arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım. En fazla iki dakika içinde geliyor. Zaten birazdan gelen beğenileri sizlerle beraber de göreceğiz. Videoyu ilerletmeyin arkadaşlar. Sonra doğru göreceksiniz beğenilerin geldiğini. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız direkt destek sistemine gelip konu mesajı yazar, mesajı göndere basarsınız. Anında sizlere dönüş sağlanacaktır. Şu an baktığımızda bin doksan beş beğenimiz var. Bir yenileyelim bakalım beğenilerimiz geldi mi? Tamam, dediğim gibi genelde iki üç dakika içinde geliyor. Herhangi bir bekletme veya iptal etme söz konusu dahi olamaz. Yani emin olun öyle bir sistem olsaydı asla ama asla sizlere önermezdim arkadaşlar. Şu an baktığımızda tamam, dediğim gibi genelde iki üç dakika içinde geliyor. O yüzden video fazla uzamasın. Siz de sıkılmayın videoda. Ee, videoyu durduralım, tamam mı? Evet, videoyu durduralım. Beğeniler gelsin. Beğenileri görüp sonra videomuzu tamamen kapatırız. Dostlarım videomuzu kapatır kapatmaz anında beğeniler geldi ve şu an bin yüz yirmi beş beğenimiz olmuş durumda. Sistem ciddi anlamda hızlı ve güvenilir bir sistem. Kaçırmanızı istemiyorum. Açıklama kısmında link var zaten. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Hoşçakalın.